Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizle turşu kuruyoruz. Salatalık turşusu.
<laughs>
Kavanozları da koyduk. Salatalık turşusu yapıyoruz bugün.
Malzemelerimiz neler peki Elif?
Bir salatalık, bir 13 tane kavanoz, bir sirke, bir kapakları, zaten bir şeker.
Evet. Ve kaya tuzu ve kaynamış su.
Evet.
Evet, o zaman başlayabiliriz. Kavanozları alalım önümüze ve dolduralım. Ahmet, sen de doldurur musun?
Al bakalım.
Evet.
Al senin. Hadi başlıyoruz.
Oo, başladı bile Elif. Evet, ben de buradan başlayabilirim. Böyle koyalım.
Düşürdüm ben bir tanesini.
Oo, dolduruyor bile Beyza.
Benimki hele.
Hadi bakalım kim daha çok kavanoz dolduracak?
Benimki doluyor. Dolma.
Oo, Elif de bayağı doldurmuş.
Ben mi?
Evet, şimdi buradaki kavanozlarımızın hepsini dolduracağız. Sonra devam edeceğiz.
Evet. Evet. Bunun üstüne sonra
Evet, doldurmaya devam mı kızlar?
Babam. Babam.
Oo, Beyza bayağı doldurmuş. Evet, birkaç tane biz yaptık bile.
Evet. Videoyu da durdurduk. Yapa durduk.
Evet. Beyza yerleştiriyor. Oo, becerikli kızlarım.
Bir tane turşu atıyoruz. Salatalık atıyoruz. Sonra iki tane sarımsak atıyoruz.
Bir tane de sen at hadi. Fazla atmayın, bir tane.
Bir tane
Evet, dolduralım diğerlerini.
atalım. Şöyle vuralım yere.
Çok da vurmayın.
Bir daha vuralım.
<laughs>
Dur. Yavaş.
Biz buraya yaptık bile.
Bakalım bir daha yapalım.
Evet. Çok koymayın, çok koymayın. 2 tane daha sarımsak koyun üstüne. Her kavanoz için 6 tane falan sarımsak koyduk.
İki tane şuralara.
Tamam, yeterli.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bütün kavanozları doldurduk. Şimdi kaya tuzu ve şeker atacağız.
Şeker. Evet. Bir yemek kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığı.
Evet. Tuz.
<laughs> Karıştı.
Şeker.
Bir yemek kaşığı kaya tuzu. Bir tatlı kaşığı şeker. Ben kaya tuzunu koyuyorum. Sen de şekerini koyarsın. Böyle. Sen de şekerini koy. Tamam. Evet, aferin, beceriyorsun. Hı, üstüne koyabilirsin. Böyle bunu da. Şimdi hepsini tamamlayalım.
Şimdi şunu atıyorum.
Tamam.
Evet, açayım.
Şimdi bunların üstüne sıcak su dökeceğiz ve kavanozlarımızın kapağını kapatıp ters çevireceğiz.
Evet. Evet. Ayayım. Evet arkadaşlar. Şimdi üzüm sirkesini döküyorum.
Dök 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 dök. Evet, böylelikle hepsini dökeceğiz. Ben diğerlerine döktüm. Baştakilere, buradakilere döktüm.
Evet.
Bunlar kaldı. Şimdi bunları da dökeceğiz.
Bunlara da ben dökeceğim.
Evet, sen dökeceksin.
Evet. Bu sefer de kaynar suyumuzu döküyoruz kavanozlarımıza.
Evet, suyumuz kaynar olacak.
Evet.
En küçükten başlayalım.
Küçükten başlıyoruz. Sonra şunları da yapacağız. Evet. Bunların içine arkadaşlar sirkemizi de döktük. Üzüm sirkemizi.
Evet.
Bakın yoda baba var. Kaçoçu vardı.
Salatalıklarımızın üstünü geçmesi yeterli.
Ama o baba tuttu. Evet. Sarımsak da koyduk. Bakın lafa. Bakın yataya.
Ha. <laughs> Beyza, hepsini yiyecek misin bunları?
Evet. Yiyeceğim. Yiyeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir daha sularımızı döktük, sıcak sularımızı. Kapaklarını kapattık. Birisini düz,
<laughs> İki ters bir düz.
ikisini düz yaptık.
Çevirdik, kapattık. Sonra ne yaptık? Ters çevirdik, çalkaladık. Ve turşularımız 15 gün sonra yemeğe hazır.
Evet.
Evet. Bugünlük bu kadar yeter mi?
Yeter.
Turşularımız olunca kim çok yiyecek bakalım? Oo, Beyza çok iştahlı görünüyor. Evet.
Size sevgi veriyoruz. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İstek atmayı unutmayın. Sizi çok severiz. Bye bye.